Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte forma oyunu oynuyoruz. İlk ben başlıyorum. Ben rovaşatayla atıyorum. Ahmet, hadi bana söylüyorsun. Tamam mı? 1, 2, 3. Bir şey değmedi. Ahmet gel, sıra sende. Ne yaptın gene buraya? Hayır Ahmet, bu içilmez. Bu şişe çevirmece oyunu. Hadi sıra sende. Sen de. Hadi koş. Arkadaşlar sıra Ahmet'te. Hadi. Vuramadım. Ahmet, neyi vurduğumu söylüyorsun. Tamam mı? Neyi vurduğumu söylüyorsun.
Buna.
Hayır, ben neyi vurursam. Al Ahmet, sıra sende.
Ama ben şuna vurayım. Üç tane vurayım.
Tamam, vur.
Ben üç.
Ben rovaşatayla vuruyorum. En kötü.
Ben üç.
Sen artık gidiyor musun? Hayır. Lütfen. Hayır Ahmet. Bak her zaman sen atacaksın, tamam. Kapıyı kapat. Son bir kere atayım mı ben?
Ben.
Tamam al.
O tuttum abi.
Tamam. Ahmet'i izliyoruz.
Şunu buldum.
Tamam al.
Şunu buldum abi.
Al tamam al.
Ha?
Formayı al, formayı.
O şunu buldum.
Al.
Şunu buldum.
Tamam, koy yere.
O düşürdü.
Hadi sıra bende.
Ha?
Ya bu formayı onu vurdum. Hadi. Hiçbir şey. Oldu. Ne? Bıktın mı? Tamam, bay bay. Kapıyı da kapat. Arkadaşlar bunu da yerine koyuyorum. Şimdi devam ediyorum. 1, 2, 3. Allah. Vuramadım. Ronaldo'yu vurursam bir beğeni gelsin. Saka! Saka!
Saka. Geldi takımı. Siu. Baba sallayan bebek gibi. <laughs> Çüş ya. Ata ata yatağıma attım. 1, 2, 3. Neye değdi? Neye değdi? Neye değdi? Hiçbir şey mi? Tamam, onu saymıyorum. Gördüğüm zaman. 1, 2, 3. Çüş yani, gördüm en üste geldi. Ha, vuramadım. Çok zor. Ben dün Ronaldo'yu nasıl o kadar iyi vurdum onu anlamadım ben. Hadi ya. Var şuna değseydi şuna da.